Mektubunuzdan İslam güneşinin bir ziyasını sezer gibi olduk. Yüzlerce seneden beri insaniyet aleyhine, İslamiyet zararına mütecaviz fikir neşreden ehli küfrün tahriplerini tamir için ortaya atılan Risale-i Nur'un sizlerin mektubunuzdan gençlerin arasına yayıldığını sezdik. Ebedi hayat yolunun hakperest yolcuları, hayali boş lafları terk edip Risale-i Nur'la küfür tohumlarını eriteceklerdir. Nur'un talebeleri, ehli kalp ve imanın hakiki kardeşleridirler. Siz, kardeşlerimizin mektupları bizlere hız veriyor ve verecek. Kur'an'ın tefsiri olan Risale-i Nur, bize dalalette kalmanın ve küfürle mücadele etmemenin bu zamanda büyük ahmaklık olduğunu bildiriyor. Komünistliğin, anarşistliğin, masonluğun kuvvet kazandığı bir devirde en mühim bir vazife, nura hizmet etmek ve rızayı ilahi tahsil için onu isteyene vermektir. Bu en baş ve en ehemmiyetli, en kıymetli ve mübarek vazifemizden bizi döndürmek isteyen en ağır hücumlar dahi bizlerin hızını arttıracaktır. Risale-i Nur bize öğretiyor ve ispat ediyor ki, bu dünya bir misafirhanedir. Ebedi hayatı isteyenler, misafirhanedeki vazifelerine dikkat gösterdikleri nispette memnun edilirler. Demek ki şimdi en esaslı vazifemiz, bataklıktan kurtulmak isteyen ehli dinin, karanlıktan usanmış, gıdasız kalmış kalplerin yardımına koşmak, kendimizden başlayarak nurun dellallığını yapmaktır. Bilhassa ve bilhassa şurası çok ehemmiyetli ve pek mühimdir ki, en başta ve en evvel Risale-i Nur'u dikkat ve tefekkürle devamlı olarak okumak ve o muazzam eser külliyatındaki Kur'an ve iman hakikatleriyle kendimizi tecihiz etmek ve bu esas ve şartlarla o harika eser külliyatını bir an evvel ikmal etmektir. İşte bu nimeti uzmaya nail olan her genç ve herkes, bire yüz bin kuvvetinde kendine, vatan ve milletine faydalı olur. Vatan, millet, gençlik ve alem İslam çapında hizmet edebilecek bir vaziyete gelebilir. Bunun için başta Hazreti Üstadımız Bediüzzaman ve onun hakiki ve ihlaslı talebeleri olmaya layık sizlerden dua istirham ediyoruz ki, Risale-i Nur'un mecmualarını bir an evvel temin edelim, arayalım, bulalım, dikkat, tefekkür ve ihlasla okuyalım, Kur'an ve iman hizmetinde bu vaziyette koşalım.
Risale-i Nur'un bu asırdaki makbuliyetine işaret eden deliller fazlasıyla mevcud olduğuna göre, insaf sahibi her mümin kardeşimiz onun tabii bir yardımcısıdır. Hem madem Risale-i Nur bu asra has hususiyetler taşıyor, hem madem binlerce alimlerin takdirleriyle karşılanıyor, hem madem Kur'an'ın dellallığını yapan kahraman üstad, eşine rastlanmayacak bir mükemmeliyetle, dürüst adımlarla, hakiki prensiplerle, bütün hayatını iman ve İslamiyet'e vakfetmiş, dünyevi hiçbir menfaat aramadan sırf Allah rızası uğruna çalışmıştır. Hem madem bütün kuvvetiyle nur talebeleri de iman ve İslamiyet'e, ehli sünnet dairesinde hizmet için hayatlarını dahi çekinmeden veriyor ve süfli menfaat peşinde değildirler. Ve madem yüz binlerce nur talebeleri bütün tazyik ve tehditlere rağmen bu hakikati fiilen ispat etmişler, hem her talebe bugün cereyan eden batıl felsefenin akidelerine hakiki, mantıki cevaplar vermek üzere yetişmişler ve yetişiyorlar. Hem her ihtiyacımıza Kur'an cevap veriyor, onda lazım olan her hakikat sarih olarak vardır. Ve madem Kur'an en güzel şekilde ders veren Allah'ın hediyesi, bir nuru ve rahmetidir. Öyleyse bu hazine-i rahmeti ve menbaı hakikati ders veren ve hakiki surette gençliğin ve avamın anlayabileceği bir şekilde bildiren Risale-i Nur'u dikkat ve tefekkürle ve devamlı olarak müsait vakitlerimizi boşa gidermeden okumak ve yazmak en büyük bir ibadet ve zevk kaynağıdır. Hal ve istikbali.